mutsuzluktan söz etmek istiyorum. Dikey ve yatay mutsuzluktan. Mükemmel mutsuzluğundan insan soyunun. Sevgi Maciyor. Biz giz dolu bir şey yaşadık. Onlar da orada yaşadılar. Bir dağın çarpıklığını bir sevin sanarak. En başta mutsuzluk elbet. Kasaba meyhanesi gibi. Kahkası gün ışığına vurup da ötede beride yansımayan. Yani birinin solgun bir gülden kaptığı frenk, öbürünün bir gülden aldığı verem, bütün insanların tarihçesi, bütün söz vermelerin tarihçesi. Sevgim acıyor. Yazık sevgime diyor birisi. Güzel gözlü bir çocuğun bile o kadar korunmuş bir yazı yoktu. Neden melidir bilemiyorum. Sevgim acıyor. Gemiler gene gelip gidiyor dağlar kararıp aydınlanacaklar ve o kadar. Tavrım bir şey bulup coşmaktır. Sonbahar geldi hüzün, kuş geldi kara hüzün. Ey en akıllı hissi dünyanın, bazen yaz ortasında gündüzün. Sevgi acıyor. Kimi sevsem, kim beni sevse... Eylül toparlandı gitti işte. Ekim falan da gider bu gün işte. Tarihe gömülen koca koca atlar, tarihe gömülü o kadar.